Abi. <laughs> <laughs> i̇yi de o da esasda öyle mahsus söylüyor zaten ama babayı. O da alisman dayı. Alisman dayı var diyor. <laughs> ya bu da geliyor şansımıza iyi. Et niye yaptık en azından? He. Bu sene bir de güneş çıkarsa abi mantar güneş çıkar. Oy tamam. tamam biz çarşamba günü yine mantar toplarız. <laughs> Ergin. <gülüyor> çarşamba <laughs> günü bir mantara giderek biz yine. Ha, Allah Allah'ım verirsin. Gide abi. aradan çıkarttım mıydı? Tamam orayı arada çıkartır canım. O Ozanlar arada şu çantaları değiştirirsek oğlan çok makbul. Sivas'a Sivas yarın gidek. Kafa kafaya değişeceğiz o zaman dedim para veremem çünkü durumum yok dedim. Tamam Hı? abi ayarlarım dedi. <laughs> Ha iyi. Durumum yok dedim o zaman. Tamam. Karımını ne de dedim. Tamam. Bana çok iyi lastik olmasına gerek yok dedim. Ha, bir lastik. Tamam. Çantları vereceğim. Yok oran halleder, Çelik çant sonuçta mı abi? tabii canım. Çelik çant. Ben bundan normalde sasam iki iki buçuk liraydı abi bu şey. Öyle mi? Tabii. Ee, şimdi hmm. şey, şey, alüminyum çant alsam arabayı satarken düşürür arabanın. Düşürür zaten. düşürür. Yok tamam. İyi öyle dediyse tamam canım. Şükür işte. İmkanım olacak da. Şey, şey yaptık buna. Bir şey olacak diye şey yapıyor. Baksana durduk yere nasıl girmiş, nereden girdiyse. Buradan çünkü ben farkına vardım, hiçbir şey yoktu. Buraya vardım, hmm. Da, nasıl bir Allah'tan farkına vardım. Orada bir da var ama. ben yapacaksın? Şey Vallahi, Allah mı? Abi, abi sen git gel istersen. Abo git, hemen, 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 dur. Suya şey, şey yapayım, yapayım ee... açarken o basıncına şey yapmasın. Açtı mısın? Açtı mıydı? Tamam. Ben zaten saat kaç ki Nafiye? 6-7 olmuştur ya. Yok canım. 7'de Onu... oldu 8'de oldu. Ben ikindi yıkılmadım. Dur. Yeter.